Keşif ekranından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu haftada Sporun Efsaneleri belgesel serisinde yine birçoğumuzun gençliğine ya da çocukluğuna denk gelen, sporu efsaneleştiren, simgeleştiren muhteşem isimlerden bir tanesi var. İşte şimdi o futbolun taçsız kral olarak bilinen, seksen iki yaşında hayata gözlerini yuman Pele hakkında az bilinen dokuz hikaye ile sizlerle birlikteyiz. Brezilyalı futbol efsanesi Pele, hayatı boyunca hem yeşil sahalarda hem de saha dışında ilginç hikayelere imza atmayı başardı. Bakalım hikayelerinde neler gizli. Futbol tarihinin en ikonik figürlerinden Edson Arantes veya bilinen ismiyle Pele, seksen iki yaşında hayata gözlerini yumdu. Brezilyalı efsane futbolu bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında bırakmasına rağmen tarihin en ünlü simalarından biriydi. Üstelik bugün dahi pek çoğumuz tarafından dünyanın en iyi futbolcuları arasında gösteriliyor. Hatta bazılarına göre tarihin en iyisi olarak anılıyordu. Çünkü taçsız kral, yeşil sahaların gördüğü en büyük dahilerden, futbolun en başarılı isimlerinden, tekrarlanması neredeyse imkansız başarıları gözü kapalı gerçekleştirebilen bir yıldızdı. Pele tarihte üç Dünya Kupası kazanan tek oyuncuydu. Üstelik bu kupalardan ilkine yalnızca on yedi yaşındayken kavuşmuş, tarihin en genç Dünya Kupası şampiyonu olmuştu. yirmi bir yıllık futbol kariyerinde çıktığı bin üç yüz altmış üç maçta attığı bin iki yüz seksen bir golle hala tüm zamanların en golcü futbolcusu konumunda. Kısacası futbol tarihinin en büyük dehalarından Pele, futbol kariyeri ancak fantastik edebiyat eserlerine konu olabilecek inanılmaz bir hikayenin de yazarı. Ancak Pele'nin yalnızca futbol kariyeri değil, bütün yaşamı inanması güç hikayelerle dolu. Çünkü Pele yeri geldiğinde kanlı bir iç savaşı sona erdirebilecek, yeri geldiğinde ünlü oyuncu Sylvester Stallone'dan rol çalabilecek, yeri geldiğinde bir hakemi bile oyundan atabilecek bir figürdü. İşte futbolun taçsız kralı Pele hakkında az bilinen dokuz hikaye. Birinci ile başlayalım o halde. bin dokuz yüz altmış sekiz yılındaki bir karşılaşmada hakemi oyundan atmıştı. Pele'nin yıllarca formasını giydiği Brezilya temsilcisi Santos Futbol Kulübü, Kolombiya'nın başkenti Bogota'da Kolombiya Olimpiyat takımıyla bir hazırlık maçına çıkmıştı. Karşılaşma devam ederken Pele rakip takımdan bir futbolcuya sert bir faul yapmış, üstelik bir de rakip futbolcunun iddiasına göre rakibine hakaret etmişti. Kırmızı kartla cezalandırılması ve sahayı terk etmesi gerekiyordu. Ancak o günler futbolda kırmızı kartın olmadığı günlerdi. Ancak Pele'nin rakibine yaptığı faul, üstüne üstlük hakaret etmesi kesinlikle bir ceza gerektiriyordu. İşte bu nedenle karşılaşmanın hakemi Guillermo Pele'den sahayı terk etmesini istedi.
İşte ne olduysa tam da bu anda oldu. Taçsız kralı izlemek için stadyumu dolduran binlerce insan nefesini tutarak beklemeye başladı. Santos takımını futbolcuları hakemin etrafını sararak itiraz etmeye başladılar. Yeşil sahaların en büyük yıldızı yeşil sahadan zorla uzaklaştırılamazdı elbette. Tribünleri dolduran binlerce insanın, Santoslu futbolcuların ve Pele'nin iradesi hakeme galip gelmişti. Pele'yi oyundan atmak isteyen Guilherme sahayı terk etmek zorunda kaldı. iki bin on yılında verdiği bir röportajda bu olayla ilgili olarak Pele'nin kendisini sahayı terk etmesini ve düdüğünü yan hakemlerden birine bırakmasını söylediğini açıkladı. Gelelim sıradaki hikayeye. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bir iç savaşı durdurdu. Santos Futbol Kulübü bin dokuz yüz altmışlı yıllarda dünyanın en önde gelen futbol kulüplerinden biriydi. Bu nedenle kazançlı hazırlık maçlarına çıkabiliyordu. Bu hazırlık maçlarından bir tanesi bin dokuz yüz altmış dokuz yılının Haziran ayında Nijerya'da yerel bir takımla yapılacaktı. Ancak şöyle bir sorun vardı. Nijerya uzun bir süredir iç savaşın devam ettiği bir ülkeydi. Bu nedenle Brezilyalı futbolcular haklı olarak büyük bir tedirginlik duyuyor, Nijerya'ya gitmek istemiyorlardı. Ancak Nijerya'daki iç savaşın tarafları bile tarihin en büyük futbolcusunu canlı olarak izleme fırsatını kaçıramazlardı. Böylece savaşın tarafları Brezilyalı yetkililere hazırlık karşılaşmasının oynanabilmesi için ateşkes ilan edildiğini bildirdi. Gerçekten de Santos Futbol Kulübü Nijerya'da hiçbir tehlikeyle karşılaşmadı ve hazırlık maçından iki birlik galibiyetle ayrılarak ülkeyi sorunsuz bir şekilde terk etti. Gelelim üçüncü hikayeye. Tarihin en önemli müzik gruplarından The Beatles bin dokuz yüz altmış altı yılında Pele'yi ziyaret edebilmek için büyük bir çaba harcadı. Ancak başarılı olamadılar. bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası İngiltere'de düzenleniyordu. Turnuvanın en gözde futbolcusu da elbette Pele'den başkası olamazdı. Öte yandan ünlü İngiliz müzik grubu The Beatles da büyük bir Pele hayranıydı. Bu nedenle grup üyeleri Brezilya takımının kaldığı otele giderek futbolcuları görmeye ve Pele ile tanışmaya karar verdi. Ancak Brezilyalı yetkililer grubun bu isteğine olumsuz yanıt verdi ve The Beatles Pele ile tanışma hayallerini ne yazık ki gerçekleştiremedi. Gelelim dördüncü hikayeye. bin dokuz yüz altmış bir yılında Brezilya'da ihraç edilemeyecek ulusal hazine ilan edildi. Pele söz konusu olduğu zaman akıllara gelen sorulardan biri de neden hiç Avrupa'da oynamadı oluyor. Genellikle Pele'yi eleştirenler tarafından bir argüman olarak sunulan bu soru, ünlü oyuncunun görece kolay bir ligde top koşturduğuna, bu nedenle başarılarının çok da önemli olmadığına gönderme yapıyor. Gerçekten de Pele neden Avrupa'da forma giymedi? Aslında bu sorunun yanıtı oldukça basit, bir o kadar da ilginç. Çünkü Pele'nin yeşil sahalarda fırtına gibi estiği dönemde Brezilya dışında forma giymesi engellenmişti. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Avrupa'nın en ünlü futbol kulüplerinden Real Madrid ve Milan Pele'yi kadrosuna katmak istiyordu. Ancak o dönemde futbolcuların hangi takımda oynayacakları üzerinde oldukça kısıtlı bir söz hakkı vardı. Böylece Santos Futbol Kulübü Pele için yapılan transfer tekliflerinin hepsini geri çevirdi.
Öte yandan Brezilya hükümeti de Pele'yi Brezilya'da tutmak için yoğun bir çaba harcıyordu. bin dokuz yüz altmış bir yılında dönemin Brezilya Devlet Başkanı Quadros, Pele'yi ihraç edilemeyecek bir ulusal hazine ilan eden kararname yayınladı. Brezilyalı efsane ancak bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne transfer oldu ve New York Cosmos takımında forma giydi. Gelelim beşinci hikayeye. Pele, Brezilya kaptanlık bandını ilk kez elli yaşındayken taktı. Evet, Pele futbol kariyeri boyunca formasını terlettiği her takımın saha içi lideriydi. Ancak kaptanlık bandını takmayı reddediyordu. Pele bu inadına yalnızca bir kez elli yaşındayken son verdi. Efsane milli takımı bıraktıktan tam on dokuz yıl sonra ellinci doğum günü için organize edilen Brezilya Dünya Karması karşılaşmasında sahaya ilk defa takım kaptanı olarak çıktı. Gelelim altıncı ve biraz ilginç bir hikayeye. Bir futbol karşılaşması sırasında kaçırıldı. Hem de sahadayken. Evet, doğru duydunuz. Karşılaşma esnasında kaçırılan bir futbolcu düşünün. Santos Futbol Kulübü bin dokuz yüz yetmiş iki yılında bir futbol karşılaşması için Trinidad Tobago'ya seyahat etti. Ancak futbolcular burada bulunmaktan pek de memnun değildi. Pele'nin takım arkadaşlarından Oberdan iki bin on yılındaki bir röportajında bu seyahatle ilgili şu açıklamayı yapmıştı. Ciddi bir iç karışıklık vardı ve sokaklarda tanklar gördük. Hepimiz oyunu olabildiğince hızlı oynamamız gerektiğine karar verdik. Böylece uçağa çabucak geri dönebilirdik. Ancak futbolcular uçağa çabucak dönemediler. Pele karşılaşmanın kırk üçüncü dakikasında bir gol attı. Bu gol üzerine büyük bir coşkuyla sahaya giren taraftarlar Pele'yi omuzlarına alarak şehirde sevinç turuna çıkardılar. Pele bir hazırlık karşılaşmasında attığı bir gol yüzünden Tobago'da coşkulu taraftarlar tarafından kaçırılmıştı. Pele'yi omuzlardan indirmek ve kurtarmak bir hayli zaman almıştı. Gelelim yedinci hikayesine. Sylvester Stallone'dan rol çaldı. Çekimleri bin dokuz yüz seksen yılında başlayan Escape to Victory filminin kadrosunda ünlü oyuncu Sylvester Stallone'la birlikte Pele de yer alıyordu. Üstelik Pele o dönemde şöhretinin zirvesinde bulunan Stallone'dan rol çalabilecek tek kişiydi. Çünkü film İkinci Dünya Savaşı döneminde Nazi futbol takımına karşı mücadele eden on bir tutsağın hikayesine odaklanıyordu. Pele tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi filmde de arka arkaya gollere imza atıyor, Stallone ise takımın kalesini koruyordu. Yani futbolun yıldızı beyaz perdede de Pele'ydi. Ancak filmin orijinal senaryosuna göre golleri atan Stallone, kalede duransa Pele'ydi. Yani Pele tam anlamıyla Stallone'dan bir rol çalmıştı. Gelelim sekizinci hikayesine. Pele bir bakıma oldukça iyi de bir kaleciydi.
Pele Zafer Kaçış filminde kaleye geçmedi. Ancak gerçek hayatta oldukça iyi bir kaleciydi. Futbolda yalnızca bir oyuncu değişikliğine izin verildiği dönemde top koşturan Pele hem Santos'ta hem de milli takımda kaleci olarak da görev yapıyordu. Hatta Santos Futbol Kulübü formasıyla dört maçta kaleci olarak görev yapmıştı. Rakip kalelere binden fazla gol atan Pele, kaleci olarak görev aldığı maçların hiçbirinde gol yemedi. Gelelim farklı bir hikayesine. Taçsız kral isteseydi taç giyebilirdi. Pele bin dokuz yüz doksan yılında bin dokuz yüz doksan dört Brezilya Devlet Başkanlığı seçimlerine katılma fikrini değerlendirdiğini açıkladı. Efsane hiçbir zaman devlet başkanlığı için aday olmadı ancak siyasete atıldı. bin dokuz yüz doksan beş doksan sekiz yılları arasında Brezilya Spor Bakanı olarak görev yaptı. Muhtemelen başkanlık seçimleri için yarışsaydı da kazanacaktı. Kim bilir belki de taçsız kral isteseydi taç da giyebilirdi. Eğer sizler de Sporun Efsaneleri belgesel serisinde özel bir konuyu ya da özel bir ismi görmek isterseniz bu videonun açıklama kısmına yorumlarınızı yazın. Bizler de onu sizin için araştırıp paylaşalım. Sporun Efsaneleri belgesel serisinde bu hafta bir futbol efsanesinin Brezilya futbolunda fırtınalar estiren bir döneme ve ardından gelecek yeni nesillere damga vuran özel bir isim Pele'yi anlattık. Yeni bölümlerde görüşmek üzere demeden önce bu keyifli bölümü izlemek için Keşif Ekranı YouTube kanalını ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.